The Last Door. Biraz gizemli, biraz gerilim bir oyuna benziyor. Bakalım bizi ne tür maceralar bekliyor. Bugün ama partnerim katılamadı. O da çok istiyordu bu oyunu beraber incelemeyi ama bakalım artık ikinci bölüme yetişebilirse onunla beraber oynayacağız. Evet, başlayalım bir. Gördüğüm onca şeyden sonra. Evet, bir harabeye benzer terk edilmiş. Şuraya. Evimizi topluyoruz herhalde şu an. Devam. Şu. Aa, düzenliyoruz herhalde. Yaptım onca şeyden sonra. Ne yaptın? Ne yaptın? Şu an devam bakalım, bir gezinelim. Bir şey çıktı. Hayatım geri dönüşü olmayan bir yola girdi. Hayır. Ben hayır ama hayır ya. Yani şu an o ipe basmak istemiyorum. Yani hiçbir şey vazgeçilmez değildir ki kendi hayatım. Benim için artık çok geç. Değil değil. Vallahi diye bak, elini yüzünü yıka. Bir soğuk su iç. Kendine gelirsin. Ee, umarım beni bir gün affedebilirsin. Bak şimdi bu lafın üstüne. Şimdi kim bilir ne boklar çevirdin. Of. Şimdi ipi kessem. ı-ı. Sevgilerle Anthony Bewarf. Beach, Bewarf. Ay, çok zor bir soyad. Hayır. Ay, çok kötü şu an. Çok üzülüyorum böyle şeylere. Evet. Şu an başlıyor oyunumuz. Ekim bin sekiz yüz doksan bir. Kaç sene oluyor? Videteneküsiciyat. Yani bu ya daha bilmediğim bir dil. Yani Fransızca herhalde olabilir. Çocukluk arkadaşım Anthony Beeworth'un mektubunda yazanlar bunlar da. Hana. Keşke şu an onun ne yazdığını bilseydik.
Bu cümleyi duymayalı yıllar olmuştu. İskoçya'daki gözlerden uzak yatılı okulda okurken gizlice yürüdüğümüz bilim ve felsefe grubunun sloganıydı bu. Ancak bütün bunları çocukluk anılardan başka bir şey değillermiş gibi arkamızda bırakmıştık. Hiç beklenmedik bir mektuptu. Sadece korkunç bir şeyin meydana gelmiş olduğu anlamına gelebilirdi. Kesinlikle gizli kalması gereken bir şey. Bunlar bir iş çevirdi ya. Neler olduğunu öğrenmem gerekiyordu. Ertesi sabah vakit kaybetmeden ilk trenle Sussex'e mektupları belirtilen adrese gittim. Ve oradaydı işte. Anthony'nin ailesinin eski evi. Beaworth Malikanesi. Ya Beaworth çok zor ya. Ona birinci bölüm mektup. Şöyle bakalım bir. Malikaneyi çevreleyen muazzam arazi göz alabildiğince uzanıyor. Ya işte bak. Zenginsin. Anthony'nin bu kadar varlık olduğunu bilmiyordum. Hmm, saklıyor gizliler. Ya parasını harcamayı sevmiyor arkadaşlarına demek ki. Hani şimdi bir mekana gideceksin diyecekler Anthony hadi. Hadi abicim kocaman malikanen var öde derler de neyse. Neyse zenginsin ve seni mutlu zannediyorlar. Adama bak ya ne hale geldi. Garip, burası çok sessiz. Sanki burada kimse yaşamamış gibi. Aa, kocaman ev zaten yani tabii ki de yaşamamış gibi olacak. Üzerinde örtüler mörtüler vardı. Anthony için endişeleniyorum. Onu bulmam gerek. Anthony yok artık. Yok yok. Bu Anthony mi? Yıllar onu fazla yıpratmış. Kim bilir kaç seneden beri görüşmüyor. Bu da benim gibi hayırsız bir arkadaş. Kimseyi arayıp sormam böyle. Sonra aa ne kadar değişmişsin derler böyle. Sarkaçlı saat, sessizliği bozan tek şey bu. Hiç sevmiyorum bu saatleri. O kadar korkunç, o kadar böyle gizemli geliyor ki. Ha böyle dışarı çıktık. Gir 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 gir. Anthony'yi bulacağız şimdi. Belki dur şimdi. Sağ sol sağ sol. Sağdan gidelim. Ayağımızı böyle sağdan atalım bir önce. Şurayı da inceleyelim. İçinde birkaç kişi şişe... Ay pardon. İçinde birkaç içki şişesi ve bardak olan bir dolap. Bir kibrit kutusu da var. Al abi. Al onu. Rutla.
Şu an gizemli evdeyiz ve her şeyi lootlamamız lazım. Müzik kayıtlarımı çalmak için kullanılan bir alet. Anthony'nin yeni icatlara bu kadar ilgi duyduğunu bilmiyordum. Hmm. Arkadaşını tanımıyormuşsun. İşlenmiş bir silindir ya da disk takıldığında kaydedilmiş ses ve müzikler çalabiliyor galiba. Ancak içinde böyle bir nesne yok. Demek ki böyle bir nesne bulacağız şimdi. Dur dur, Anthony kim bilir ne kaydetti şimdi. Pencere sonuna kadar açık, soğuk akşam havası içeri giriyor. Ee, şuraya bak bir. Şömine uzun süredir temizlenmemiş gibi görünüyor. Milletin şöminesi var ve kullanmıyor. Bak Anthony depresyona girmiş. Ha bak böyle bir evim var. Al arkadaşlarını abi. Gez, toz. Ay girelim. Ay kapı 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 seçenekleri beni çok geriyor her zaman. Bu tablo eğri duruyor. Düzelt. Bir şey var kesin. Bir şey olacak. Aa, ay. Tahtadan yapılmış sert bir haça bağlı eski bir tesbih. Alalım. Şimdi önümüze bir şey mişi çıkar. Hemen sağdan soldan donat yaparız. Çıkarız çıkış çıkış. Şuraya bak. Bir lavabo ve tuvalet malzemeleri. Ee, çekmecelerde içime yarayacak bir şey yok. Olmasın. Devam. Cam kirlenmiş, etrafı zar zor görebiliyorum. Ya bak o kadar param var, zenginsin. Aa dur. Şimdi burada bir şey çıktı. Temizlikçi tut abi ya. Bir şeyler tut yani. Ne oldu? Yok. Hayvan beslemek için kullanılan benzeyen hoş bir kap. Yani bir... Neyse. Arıyor. E, incele. Pencerenin çevresi çürümüş, açık durması için ipe benzer bir şey gerek. Yok. Tamam, burada ip lazım bu odaya. Çık. Ya da oradan kaçacağız. Hmm, ya. Kapı kilitli açmak için anahtar bulmam gerek. Şimdi devam. Diğer seçeneklerimize bakalım bir.
Burada bir şeyler var. Bir deniz manzarası, devasa dalgaların arasında ilerlemeye çalışan küçük bir tekne var. Saçma. Mutfak, kiler. Yemiş. Üzerinde birkaç günlük yemek artı olan bir tabak. Bak bakalım abi, küflenmediyse daha yenidir. Şura. Bak bakalım. Ocak ve bir temizlik bezi. Şura. Kapkaçak. Başka. Çeşitli bitkiler ve yemek malzemeleri. Bak yine kapı var. Of. Kapının mandalını açtım. E açtım. Anasını. Ay, çok huysuzluğa yaklaşmak tehlikeli olabilir. Haç. Haç. Kibritle yak. Yok. Neyse. Ya ne yiyor onlar? Bu kadar barbar olabiliyor mu kargalar? Tamam. Ön tarafa çıktık. Şimdi ne yapacağız? Soldan gideceğiz. Şimdi olay bak. Solda başlıyor aslında herhalde. Ay. Bak dedim. Diyecek şimdi çok karanlık diyecek. Çok karanlık, daha fazla ilerleyemem. Hadi şöyle yap hadi. Al. Al. Hı. Sen de mıy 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 mıy. Ne yapacağız şimdi? Çık buradan. Şurada bir şey var. Palto. Şimdi mum, ip bulmamız lazım. Kargaları kış kışlayacak. Aslında üzerine yürüsen zaten bir şey yapmıyorlar. Şey yaparlar da artık ne kadar aç olduğunu gördük. Şöyle yok. Şu pencere sonuna kadar çok soğuk hava giriyor içeriye. Aa, aa, aa. Geri gel. Orada bir şey var. Şurada. Göze, odayı gözetleyen bir geyik kafası. Ye. Ha, plak da bulmamız lazım ses için. Şöyle bir bakalım bir. Burada ne vardı? Burada şöyle bir oda vardı ama Şura, aa, şu mumluk gibi bir şey mi acaba? beş Mart bin sekiz yüz doksan bir. Efendi Antonio dini eşyalarımızı atmamızı istedi. Ona neler oluyor? Neyse ki tesbihimi saklayacak bir yer buldum. Onsuz geceleri dua edemem. on sekiz Mayıs bin sekiz yüz doksan bir. Efendi Antonio Alfiye'den memnun değil. Sıradan bir kedinin ona zarar olabilir ki. Kediyi eve sokmamızı yasakladı. Ama ben zavallı hayvanı açlıktan ölmeye terk edemem. O kadar akıllı bir kedi ki ne zaman camı açsam yemeğinin hazır olduğunu biliyor. Her neyse, Efendi Antonio için endişeleniyorum. Her gün daha da yabancılaşıyor. Kesin bunun içine bir şey kaçtı. on beş Eylül bin sekiz yüz doksan bir. Efendi Antonio bütün gününü ofisinde kapalı geçiriyor. Yemeğin kapısını bırakmamızı istiyor. Yine de pek bir şey yediği yok. Gerçekten endişelenmeye başladım. Hmm. Şimdi hizmetkarlar varmış ya da ama hepsini kovmuş. Aa, Aa, açıldı. Şöyle. Yok abi. Mama bulacağız şimdi. Kedi, kedi bizim en iyi dostumuz. Kediye karşı şeyi var bu Antonia'nın. Mama bulmamız lazım. Aa, bak birikiyor şu an. Devam. Şurada kesin bir şeyler var ama. Şu ne? Şunlar et değil mi aslında? Aa, ne aldık? Eski bir bez. Ya da demin basmıştım. Bak böyle şeyler. Bezle pencereyi sileceğiz. Dur şimdi, dur dur. Ya da şöyle bir şey yapsam. Bezi yakıp gezsem yok. Neyse. Çözümleyeceğiz yavaş yavaş. Çözümleyeceğiz. Dur şimdi. Şu camı sil. Yok. Hmm. Şu an kendimi çok salak aptal gibi hissediyorum. Hmm. Şurada ocak olduğunu biliyorum. Şuralarda.
Yok. Hmm. Şu uçsuz bucaksız karanlık bir orman resmi. İyi abi. Ortalık gerginlik yaratmak için birebir. Girmeyeceğim oraya ya. Burası kilitliydi zaten ama şurada bir şey var ama. Yak. Yok. Hmm. Allah Allah. Şu çöp kovası yok. Bu da yok. Böyle bir çıkmaza girmiş gibi hissediyorum kendimi ya şu an. Tamam da açmayacağım. Bakmak istiyorum şu an yani. Kapat. Kapat tekrardan. Oğlum. Kap- Ha. Sil. Yok. O da yok. Ay o da yok, bu da yok. Şu an boş boş dolanıyor gibi hissediyorum kendimi ya. Çok ayar oldum. Şimdi bunu sil. Şömineyi yak. Bunu yapmama gerek yok. Var. Ben istiyorum. Benim şu an ve yakmak istiyorum şömineyi. Ah Antonia ah. Sürüklediğin şeye bak ya. Haç tak şuna. Yok. Bu da yok. O da yok. Bu da yok. Hmm. Acaba saat silsem? Yok. Acaba burada mum gibi bir şey var mıydı ya? Gözümden kaçan bir şey. Mm-mm. Haçla gezsem? Yok. Şu an kesin gözümden kaçan bir şey var. Ama lakin... Acaba bezlerle kargayı kış kışlasam mı ya? Dur dur. Olacak öyle bence, hadi. Kış kış. Yok. Yok. Hmm. Ya şu an kendimi çok çaresiz hissediyorum. Ah ne?
Peki bunu silsek, şunu silsek. Duvara haç mı taksak? Yok. Böyle bu da yok. Şöyle bakayım. Kapıyı zorlasam. Yak abi. Yok. Temizle. Mama kabını temizle. Bunların hepsini okumuştuk zaten de. Şöyle her yeri. Aa. Ya bu muydu ya? Üf. İşaret çıkmıyor ya. O kadar ayar oluyorum ki böyle şeylere. Gel şimdi karanlık tarafa bir girelim bir. Kesin bir şey olacak orada. Tamam. Kapı kesin kilitli. Kapı sıkışmış, açılmıyor. Şöyle devam. Şunu yak. Dur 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 dur. Yak bunu. Yak. Ben olsam yakardım. Şu an yaka yaka giderdim. Çok. Şunu. Kapı boşluğu kalaslarla kapatılmış. Gir. Oy. Hı. Kesin Antonio'nun odası bu be. Çift kişilik bir yatak üzerine toza bakılırsa uzun süredir kullanılmamış. Burada bir şeyler var. Küçük resimlerle ver. Küçük resimler ve eski dekorasyon. Ne? Daguerreotipi fotoğraflar. Çoğunlukla aile resimleri. Şöyle bak, işaret çıkmıyor ama yine bir tıklamak istiyorum ben. Gümüş bir anahtar. Al. Şömine işten kapkara olmuş. Bu pencere yan odayla bağlantılı olan bir balkon çıkıyor. Gir. Aç. Mandal açmaya sıkışmış. Belki küçük bir şeyle açabilirim. Anahtar. Çok kalın mandal oynatmak için daha ince bir şey lazım. Öf. Ya vuracaksın tekmeyi, gireceksin, zaten kimse yok. Antonio'nun hayatından şüphe ediyorsun. Şu an her şey yapmalısın aslında. Şuraya gir.
İçeriden kilitlenmiş. O anahtar olmaz. Olmaz içeriden kilitlendiyse de nereden biliyor içeriden kilitlendiğini? Devam. Şimdi anahtarımız var. Ya şu kapı, kapı değilmiş. Ya da şu arkadaki kapıyı açmamız gerekiyor. Antonio'yu bulmamız gerekiyor şu an. Ya kesin halata bağlı bir şekilde bulacağız da belki geçmişi anlatıyorsa Antonio'nun ölmeden önceki Y zamanı olabilir. Plağa benziyor kutusunda Venedik Karnavalı yazılı. Al. Plak. Bunda bir şeyler dinleyeceğiz şimdi. Dur dur sağdan sağdan. İlk önce her zaman. Tamam, sağa çıkıyormuş. Sol şimdi. Devam. Hmm. Ne? Örümcek ağı kaplı demir bir levha. Al abi, kendimizi güvene almamız lazım. Yakacak odun dal ağaç kabuğundan oluşan ufak bir yığın. Al. Al. Yakacak odun al. Üf, bu da bu kazan yıllardır kullanılmamış gibi görünüyor. Kır. Şöyle. Şöyle. Yok. Neyse, yukarıda bir pencere gibi bir şey vardı. Buraya düşersek çıkma ihtimalimiz olur oradan. Çıkalım buradan. Şimdi bir plakı dinleyelim bir, orada ne sesler var. Ne söylüyor bize orada. Gel abi. Tak. Hı. Bozuk kağıdı nasıl durdurulduğunu bilmiyorum. Abi bu mu ya? Müzik aniden kesildi. Geri gir. Evet. Kargalar. <laughs> İniyordu. Böyle bir şey beklemiyordum. Tekrar açtıktan sonra böyle bir manzarayla karşılaşmayı düşünüyordum ama.
Sopalı abi. Şu an geri çıkmak istiyorum bir saniye. O zaman diğer taraftaki kargalar açılmıştır. Gitmiştir. Oradaki kargalar bu kargalarsa. Evet, bu kargalar o kargalar. Ne bu? Kan birikintisinin ortasında ölmek üzere olan bir karga var. Al onu. Şimdi ne yapacağız? Tehdit edeceğiz. Göstereceğiz bak. Sizi böyle yaparım. Şöyle yaparım diyeceğiz. Kapı sesi geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Perdeyi aç. Bir kedi miyavlaması mı? Bir saniye. Aa, kedimiz. Kedi, kedi, kedi. Kediye karga vereceğiz. Dur şimdi. Aç şunu. Koy bunu oraya. Tamam. Geri çık. Şu levhayla tuttursam bunu. Geri alabiliyor muyum? Kargıyı kaseye koydum. Ya tamam koydum da vazgeçtim. Geri almak istiyorum. Ee, ip, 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 ip. Şu an şu odaya bir girelim bir tekrardan. Şurada kesin ipe benzer bir şey vardı. Buraya hep böyle her şey attığımız şeyler. <laughs> Antion'un ipini de alabiliriz ama neyse. Dur devam. Gitmiyor. Hmm. Tamam, üzüldüm lan kargaya. Yani öyle yem yapmak doğru mu bilmiyorum ama o kedi bize lazım. Kötü ruhlara karşı bir savaş açıyoruz şu an. Ee, şurada kilitli bir yer. Aa, tamam. Bu ne için şimdi? O karanlık yere gideceğiz geri. Evet, şu an devam. İlerle. Burası. Tamam, kırdık girdik şimdi içeriye. Umarım bir şey olmaz. Tanrım, burada ne olmuş? Allah'ım.
Yalnızlık yazıyor, evet. Bir kadın cansız bedeni öleli birkaç gün olmuş. Daha yeni olmuş olay ya. Elinde nota benzeyen bir şey tutuyor. Al notu. Bu şartları son düşüncelerim olacaklarını bilerek yazıyorum. Son sözlerim, son nefesim. Kocamı bu hale nasıl bir karanlık gücün getirdiğini bilmiyorum. O artık tamamen delirmiş. Gaddar ve sevgiden yoksun bir yabancı. Hayatımızın üzerine nasıl bir gölgenin düştüğünü bilmiyorum. Ruhumuza yerleşen bu yabancı varlığın ne olduğunu bilmiyorum. Nereden geldiğini bilmiyorum. Ancak kesinlikle bu dünyadan değil. Yakında kardeşlerime kavuşacağım. Korku ve delilik saçan bu dipsiz uçurumdan kurtulacağım. Yakında titremeyi bırakacağım. Şu düşürdü. Uzun saç tokası. Evet. Part ikide bu gizemin devamını devam edeceğiz. Şu anlık burada bırakıyorum. Böyle videolar hoşunuza gidiyorsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Hangi tür oyunlar oynayacağımızı söyleyebilirsiniz. Hoşça kalın.